Mesafe yaklaşık üç dört parmak aralığında, yani üç dört santim diyebiliriz. Bu mesafeden daha önceki testlerimizde Sades A elli beş oldukça iyi ses kalitesi sunmuştu. Fiyat performans ürünü olarak öne çıkmıştı.
Evet, Sades R bir ve somic
Arkaya bakayım ben, arkadan gelebilir.
G dokuz yüz kırk biri deniyoruz. Sesler gayet net şekilde hem gidiyor hem geliyor. Herhangi bir sorun yok.
Selamünaleyküm. Bir şey dedi birisi ama. Sesim iyi geliyor mu? Yeni kulaklık aldım da onu test ediyorum. Lol. Sen bir şey anlıyor musun Orhan dedi.
Yok abi, hum etti. <laughs>
<laughs> Arkadaş yabani biraz.
Şu anda Sades R biri yaklaşık mikrofonu dört santim mesafedeyken test ediyorum.
Arkadaşlar kullandığım kulaklık yeni aldım. Ee, şu anda deneme aşamasında. Sizce nasıl, ses iyi geliyor mu?
Çok güzel kardeş.
Netlik açısından da iyi değil mi? Cızırtı falan yok.
Yok yok. Benimki nasıl?
Seninki de iyi.
Şu anda somic G dokuz yüz kırk bir modelini deniyorum. Kulaklığım mikrofondan konuşuyorum. Gayet normal bir sesle, yani yüksek sesle değil. Bakalım SteelSeries'in kadar da düşüktü.
Yarısına yaklaştı yani yarısı kadar diyebiliriz.
Lower Tunnel'da. Yukarı doğru çıkıyor.
Kulaklık mikrofon testlerine Trust G X T üç yüz kırk modeliyle devam ediyoruz. G dört bin ses test. dört santim mesafeden konuşuyorum. Çok yakından konuşuyorum. Sades A elli beş ses test. Ses test. dört santimetreden ses test. Sades R bir ses test. Çok yakından ses test. somic G dokuz yüz kırk bir. Bir karıştan ses test. Çok yakından ses test. Şu anda en güçlüsü. Trust G X T. Bir karıştan Trust G X T. Çok yakından Trust test. En güçlü sesi Trust verdi. Fakat diğer videoları izlemeden kesinlikle almayın. Çünkü konfor olarak diğerlerinden çok geride kaldı.
Sağ tarafta. Sol tarafa geçti.